Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bayramın son gününde hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Bugün sizlere Peygamber Efendimiz zamanında yapılan sahine tatlısı yapacağım. Tam bir şifa kaynağıdır. Buyurun tatlımızı yapmaya başlayalım. İlk önce bir yemek kaşığı tereyağını tabağın içerisine koyalım. Üzerine bir fincan tahin, bir fincana yakında balı ekliyorum. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha sonra malzemelerimizi iyice pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştıralım. Bu tatlıyı kahvaltıda ekmeğinize sürerek yiyebilirsiniz. Çocuklarınız da çok sevecektir. İyice karıştırdıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı ceviz ekleyelim. Tekrar karıştıralım. Karıştırdıktan sonra sunum tabağımıza alalım. Üzerine kavrulmuş susam ekleyeceğim. Eğer evinizde kavrulmuş susam yoksa kendiniz kavurabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.